Nasıl yaparsın bana bunu? Nasıl benim hakkımda benden habersiz kararlar verirsin?
Devlet için.
Devlet için! Sencer'i söylememeni anlarım. Onu bilip görmemeye söz verdim. Lakin sen nasıl Başulu'yu öldü gösterirsin? Başulu'yu nasıl öldü gösterirsin? Ben yıllarca onu muhafaza edemedim deyi vicdan azabı taşıdım. Bunu bana nasıl yaparsın? Nasıl yaparsın?
Başulu Hatun'u görmeniz zaten tehlikeliydi. Üstelik o vakitler Kıpçaklar onun peşindeydi. Onu kaç kez Kıpçakların elinden kurtardığımı size söylemedim. Tüm bunlara rağmen onu görmekten geri durmadınız. Zira onu nasıl sevdiğinize ben şahidim. Onu koparmak için ve dahi hepinizin yaşaması için onu öldü göstermek tek yol idi.
Ben kanımdan, canımdan oğlumu görmeyip sormamaya ant içmedim mi? Ben yıllarca oğlumu görmediysem bağrıma bir taş daha basar Başulu'yu da görmezdim. Sizin sakladığınız sırrı ben saklayamayacak mıydım? Lakin sen benim yüreğime vicdan azabı koydun. Sen bana söylenebilecek en büyük yalanı söyledin. Sırdaşlığımıza ihanet ettin sen.
Benim yıllarca vicdanım hiç sızlamadı mı sanırsınız? Siz burada Başulu Hatun'u her andığınızda, oğlunuzu her andığınızda, onlar sizi her andığında benim kendim ile hesaplaşmadığımı mı sanırsınız? Allah'ın her günü kellem koltukta dolanmak kolay mı sanırsınız?
Bana gelip de bu meseleye dair ne çare düşünmemiz gerektiğini sordun. Bana başuluyu görmemem gerektiğini izah ettin mi? Çözüm düşündün mü? Hayır. Bunların hiçbirini yapmadın. Kendi başına işe kalkıştın. Belki daha başka yollar ile halledecek iken en olmaz yolu seçtin. Yalanların en büyüğünü söyledin. İşlediğin bu büyük suçun ne izahı ne de affı vardır. Cezanı çekeceksin. Şimdi hükmünü verinceye dek gözüm görmesin seni. Derhal terk et bu sarayı. Derhal!
Şimdi nasıl soğuktur bana. Sanki duvarlar dahi beni istemez.
Burası her daim seninle Sencer'in yuvasıdır.
Başta benim için dahi zor olmuştu hakikati kabullenmek. Gayrı babamın da öfkesi denince seni anlayacaktır.
Kim bilir Hace ne haldadır şimdi. Sultanımızı bu öfkeyle onu idam ettirebilir. Hace. Ne dedi sultanımız?
Bana hayli öfkeliydi. Hakkımda bir hüküm vermedi lakin sarayı terk etmemi istedi. Kader bize bu yüzleşmeyi yaşatacak idi. Kısmet bugüneymiş. Hakkımdaki hüküm belki idam olacak. Lakin yüreğim yanmasına rağmen sırrın aşikar olmasıyla birlikte omuzlarımdan büyük bir yük kalktı. Şimdi seni huzuruna ister.